Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte millenicom internet altyapı sorgulama işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle Millenicom'un resmi internet sitesini açıyoruz. İnternet altyapı sorgulama bölümünden ister ev adresimizle ister telefon numaramızla sorgulama yapabiliriz. Mevcut ev adresimizi buradan giriyoruz. İşte ilimiz Adana olsun, ilçemiz örnek olarak Aladağ. İşte mahalle, mevki, işte cadde, kapı numarası, daire numarası gibi boşlukları doldurduktan sonra alttaki sorgula butonuna basıp e, Millenicom'daki e, yani millenicom tabii ki de Türk Telekom altyapısı üzerinden veriyor. E, fiber altyapıları üzerinden de hizmet sağlamakta. Altyapının var olup olmadığını kolaylıkla öğrenebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.